Hoş geldin, buyurun. Böyle alalım bu taraftan.
Canım vallahi çok güzel, şimdi geldi. İçmiyor mu kız?
Su mu istiyorsun? O su bizim değil ama. Dur oğlum.
Yatak örtüsü var ablacığım, kaybımız var.
Saatimiz var, çay bardaklarımız var.
Sağ olun teyzeciğim, hoş geldiniz. Keşkek var, poğaçalarımız var, tatlılarımız var.
İyi, bayağı ilgi var ya.
Sabahtan beri beş kere oldu.
Evet, bugün ilçemizde S M A hastası hemşerimiz Mehmet Aslan Ö- Özcan adına kermes düzenleniyor.
Evet. Evet.
Yoğun bir kalabalık var. Burada da belediye meclis üyemiz var, Yüksel Hanım. Düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Vallahi çok heyecanlıyız. Gönlümüz eee, o kadar çok istiyor ki eee, bir buçuk yaşındaki Mehmet Aslan e, Özcan'ın e, bir an önce sağlığına kavuşmasını dört gözle bekliyoruz. Cide Belediyesi olarak ve halkın da çok büyük katkı verdiği e, kermeste e, çok umutluyuz. El ele, gönül gönüle inşallah bu işi e, başaracağız, aşacağız. Yavrumuza sağlık olsun diye her şey e, onun için. Herkes elinden geldiğince yardımcı oluyor. E, evindekini, elindekini, e, birikimini e, katkı sunmaya çalışıyor. Bizim milletimiz zaten böyle bir şey. E, yani çok zor değil aslında.
Mesela görüyoruz şu anda bayanlar evlerinde yaptıklarını getirip burada gönüle esas satıyorlar.
Evet, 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 evet.
Sonrası e, mutlu bir son için aslında.
Evet, mutlu bir hikaye için. Ee, inşallah bütün hastalarımıza da örnek olur, şifa olur.
Çok teşekkürler, sağ olun. Evet, bugünün e, mimarlarından Cide Belediye Başkanı Mehmet Eşref Mutlu ile beraberiz. Başkanım, öncelikle e, kermes için, birliğiniz için teşekkür ederiz. Düşünce ve fikirlerinizi alabilir miyiz?
Valla toplumsal dayanışmayla her şeyin gerçekleşebileceğine olan inancım tam. Cide halkı da bu konuda çok duyarlı. Ee, Mehmet Aslan evladımızın hayata tutunabilmesi için e, ben yine tekrar buradan tüm iş adamlarını, sivil toplum örgütlerini, halkımızı bu kampanyamıza destek vermeye davet ediyorum. Bu etkinliklerimiz süreç sona erene kadar devam edecek. Ailemizi kesinlikle bu konuda yalnız bırakmayacağız. Ben şimdiden tüm halkımıza çok çok teşekkür ediyorum. Ee, çok güzel bir rağbet var.
İnşallah bağışları amacına ulaşır, yavrumuzu kurtarırız. Teşekkür ederim.
Başkanım, e, çağrınızdan sonra insanların bu teveccühü sizde nasıl bir his uyandırdı?
Evet. Ondan bir kuşkum yoktu zaten. Herkes gereken katkıyı sağlayacaktır. Toplum zaten dayanışmayla, yardımlaşmayla, birlikle ve beraberlikle bir toplum haline geliyor. Bu da onun en güzel örneklerinden biri. Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler başkanım. Evet, bugün burada güzel bir gün için toplanıldı. Siz de e, bu olaya katkı vermek için buraya geldiniz. E, düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ee, bizim böyle bir bebeğimiz Çanakkale Biga'da da vardı. Biz orada yaşıyoruz. Şu an Safranbolu'da görev yapıyoruz. Duyunca çok etkilendim. Özellikle geldim. Böyle bebeklerimize, hastalarımıza destek vermek bizim için çok gurur verici. İnşallah tez zamanda sağlığına kavuşsun.
Evet.
Biz de görelim. Bunun sevinci bize yeter zaten. Hiçbir anne baba gözü yaşlı kalmasın inşallah.
Buradaki e, toplumun e, bu duyarlılığı sizde nasıl bir his uyandırdı?
E, çok güzel birlik beraberlik var. E, Türkiye'de genel olarak böyle bir durum var ama Karadeniz çok başka.
Evet.
Ben çok gurur duydum. İnşallah devamı da gelir. Daha çok para toplanır. Bebeğimiz sağlığına kavuşur inşallah.
Çok teşekkürler, sağ olun. Evet, burada Cide Belediyesi'nin e, gönüllü çalışan personelleri de var. E, öncelikle bugün bu organizasyonla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ha, çok umutlu ve mutluyuz. Herkes çok ilgili davranıyor. Ee, gelen tepkilerden çok mutluyuz. Ee, herkes elinden geldiğince yardım etti. Burada bir sürü gönüllü arkadaş var, bir sürü gönüllü çalışan var. Herkesin emeğine sağlık. Allah hepsinden razı olsun.
Çok teşekkürler. Evet, bugünün mimarlarından çalışkan bayanlarımız, kermesin e, el emeği, göz nuru yemeklerini yapıp getiren bayanlarımız. Evet, kolay gelsin. Bugün burada güzel bir organizasyon için toplanıldı. Sizin de görüş ve fikirlerinizi alalım. Buyurun.
Bugün e, hemşerimiz olan bir yavrucağımızın e, iyileşmesi, bu hastalığı yenmesi, gereken e, tedavi masrafını e, karşılamamız için yardım etmek üzere burada bulunuyoruz.
Katkıda bulunmak için. Mesela dünden beri hazırlıklar yapılmış.
Yapıldı, birkaç gündür e, organizasyonlar yapıldı. Kime ne görev düşüyorsa herkes üstüne düşeni fazlasıyla yerine getirmeye çalıştı.
Aslında maneviyatı çok yüksek olan bir e, şu anda bir herkesin yüzünde o güzellik var.
Kesinlikle. Herkesin yüzüne o yansımış durumda. İşin maneviyatı da çok büyük.
Evet.
Ee, dediğim gibi herkes elinden geleni yapıyor. İnşallah ee, bu işin de Cide halkı olarak üstesinden geleceğiz.
Peki şu anda Cide halkının e, bu göstermiş olduğu ilgi ve alakadan dolayı nasıl bir his var?
Vallahi işin maneviyatı çok büyük. Ee, karınca kararınca herkes e, bir liradan e, daha yüksek fiyatlara kadar kimin neye gücü yetiyorsa bu işe karışıyor, katkıda bulunuyor. Bunu gözlerimizle görüyoruz. Tabii e, vicdanımız çok daha rahatlıyor. Üzerimize düşeni yapmaya çalışmanın mutluluğu var. Dediğim gibi herkes herkes yardımcı oluyor.
Çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Sağ ol.